Ne tür bir hayaletle uğraştığımızı keşfedin. Zaten hayaleti bulmaya çalışıyoruz. Hedef 1. You got them motherfucker. I'm gonna fuck your little ass with my big cock mother. Yani ben şimdi buna sürekli James, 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 James desem tepki mi verecek? Tamam, bunu demememiz mi lazım yani?
Değil mi? Demeyeceğiz.
Yani onu çok ihtiyaç halinde diyoruz arkadaşlar. Normalde demiyoruz.
James!
James Thompson, James Thompson, James Thompson, James Thompson, James Thompson, James.
James, James, James!
Abi versene bir telsiz.
Lütfen yardım edin demiş.
Ben ona bir şey diyeceğim, gelecek. Ben ona bir şey diyeceğim, gelecek.
James. Coward.
James, show me your telephone.
<laughs>
James. Kim
Geldi
Aa, onu sikim
geldi?
geldi geldi ananı.
kaç. Kaç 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 kaç.
Gör kaç, gör kaç, gör kaç.
Amına koyayım. Kapı nerede amına koyayım?
Aa!
Aa, yanlış adam. Dur oğlum, beni yedi ya.
E'ye bas.
Ah, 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 soktum.
Kalbine mi soktun?
Hayır, kafasına soktum.
Geliyor.
Ne gelmiyor ya?
Oğlum kalbine
Abi kalbine soktuysan sana saldırır.
Dur bunu al sen Burçay.
soktuysan sıçtı.
Paul, I didn't do anything. <laughs> Please kill Baboli. Geliyor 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 geliyor.
Geliyor, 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 geliyor.
Amına korum. Ha, öldüm amını sikeyim ya.
Come here and face to me. Come on motherfucker. I wanna see you, eh? Come on. Come on idiot.
Abi adam korkmuştur amına koyayım, yavaş.
Tamam, üçümüz. Üçü.
<laughs> Ben bu oyunu biliyorum ama bugün çözmek istiyorum ya. Kendi başıma ya da amatörlerle birlikte I'm gonna fuck your little hayalet avlayabilmek istiyorum.
Tamam.
Ass with my big cock motherfucker.